Herkese merhaba. Ben bu videoda çok fazla olan hayat hikayemden en enteresan olanlardan birisini bu videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ben bazı bazı da paylaşıyorum. Ben çocuk yaşta hapishanelerle tanıştım. Uzun yıllar cezaevlerinde kaldım. 4,5 yılı Bolu F tipinde tek odada kalmak üzere. Ve ben tabii ki zor zamanlardır ama ben iyi ki yaşamışım diyorum. Neden iyi ki yaşamışım diyorum? Çünkü hapishanelerde hayatın en zor imtihanlarıyla karşı karşıya kalan insanlarla tanışıyorsun. Yani düşünün, adam cinayet işliyor, cinayet işlediğinden haberi yok. Kafası güzel. Geliyor, nezarette ayıklıyor ve bir bakıyor ki cinayetten ifadesi alınıyor. Hapishanede uyuşturucu krizinde olan insanları görüyorsun. Uyuşturucu almış, satmış, yakalanmış, hapishaneye bağlanmış, hapishanede krize girmiş. Bakıyorsun, o zaman için söylüyorum, 10 liralık, 20 liralık bir telefonu gasp etmiş, 18 sene, 26 seneyle, 36 seneyle yargılanmakta. O insanın o anda yaşadığı psikolojinin düşünebilir misiniz? Yani işlediği suçlarla iftihar eden, dosyaların fazlalığıyla iftihar eden insanlarla da aynı ortamı paylaşıyorsun. Sen onlardan bir şeyler öğreniyorsun, onlar senden bir şeyler öğreniyor.
İşlediği suçlardan pişmanlık duyan, sabahlara kadar vicdan azabıyla kıvranan insanlarla da aynı ortamı paylaşıyorsun. Sen onlardan bir şeyler öğreniyorsun, onlar senden bir şeyler öğreniyor. Kader mahkumlarıyla aynı ortamı paylaşıyorsun. Onlar senden bir şeyler öğreniyor, sen onlardan bir şeyler öğreniyorsun. <clears throat> Uyuşturucu baronlarıyla aynı ortamı paylaşıyorsun. Torbacı diye tarif edilen o gariban, o bilinçsiz, kandırılmış, aldatılmış o çocuklarla da beraber aynı ortamı paylaşıyorsun. Sen onlardan bir şey öğreniyorsun, onlar senden bir şeyler öğreniyor. Hırsız ile aynı ortamı paylaşıyorsun, gaspçı ile aynı ortamı paylaşıyorsun, dolandırıcı ile aynı ortamı paylaşıyorsun, cepçi ile, parmakçı ile, tırnakçı ile, evrakta sahtecisi ile aynı ortamı paylaşıyorsun. <coughs> Onlar senden bir şeyler öğreniyor, sen onlardan bir şeyler öğreniyorsun. Terör örgütü mensuplarıyla, mafya elemanlarıyla, çete liderleriyle, çete yöneticileriyle, çete elemanlarıyla beraber aynı ortamı paylaşıyorsun. Sen onlardan bir şeyler öğreniyorsun, onlar senden bir şeyler öğreniyor. İşte bu nedenlerle diyorum ki iyi ki bu hapishaneler sürecini de yaşadım. Bir şanslı yanım da oydu ki 4,5 yıl tek başına bir odada kaldım. Yani yeryüzünde mezarı yaşadım. Düşündüm, muhakeme ettim, sordum, sorguladım, neden, niçin, niye dedim. Kendimi yargıladım. Kitaplar okudum. Birçok kendimle baş başa kalmam dolayısıyla kendi ruhumun derinliklerinde birçok şeyin farkına varmaya, birçok şeyi görmeye şansım oldu. Bu yüzden çok şanslıyım diyorum. Bir de benim bakış açımın da çok önemi olduğunu düşünüyorum. Ben Eskiden herhangi bir sorunla, sıkıntıyla, zorlukla, acıyla karşılaştığımda, ben herhangi bir olumsuzlukla karşılaştığımda, ben herhangi bir musibetlerle karşılaştığımda ben diyordum ki bunlar ya benim günahlarıma keffaradır ya da gelecek güzel günlerin bedelidir. Hangisi olsa benim için bir şanstır, bir lütuftur diyordum. Günahlarımın keffarasıysa günahlarımdan temizleniyorum, ne güzel. Gelecek güzel günlerin bedeli ise ne güzel, gelecek güzel günler gelecek, onların bedelini ödüyorum. Nereden baksan güzel, nereden baksan hayırlı. Şimdi de aynı bakış açısından bu sefer şöyle bakıyorum. Bu sefer diyorum ki ya ben tabii ki Allah kimseye olumsuzluklar yaşatmasın, kimseye olumsuzluklarla karşı karşıya getirmesin. Ama oluyor insan, hayat, yaşam. Ben şimdi herhangi bir sorunla, sıkıntıyla, zorlukla, acıyla karşılaştığımda diyorum ki ben bu hayatta karşı karşıya kaldığım her türlü sorunları aşacak, her türlü sıkıntıları çözecek, her türlü zorluklara direnecek, her türlü acılara dayanacak, gerçekten bu hayatta yaşamak için ihtiyaç duyduğum, gerçekten yürekten istediğim, gerçekten inanarak mücadelesini verdiğim her şeyi elde edecek güce, kudrete, enerjiye, yeteneğe ve donanıma sahibim. Bunda hiç şüphe yok. Bunu koydum bir madalya gibi, bir iftihar belgesi gibi, bir açık çek gibi koydum önüme. Bu sefer diyorum ki eğer ben bu hayatta herhangi bir olumsuzlukla karşılaşıyorsam, herhangi bir sorunla, sıkıntıyla, zorlukla, acıyla karşılaşıyorsam, bunlar benim bu hayatta daha tecrübeli, daha bilgili, daha iradeli, daha sabırlı, daha güçlü, daha kudretli, daha bilgili, daha birikimli, daha serinkanlı olmama vesiledir.
Ya da benim hedeflerime, benim amaçlarıma ulaşmama daha çok yakınlaştıran hadiselerdir. Şöyle düşünüyorum. Yani bir düşün, askeri eğitimdesin. Ne kadar zor eğitimlerden geçersen o kadar güçleniyorsun. Ne kadar fazla kondisyon artırıcı hareketler yapıyorsan kondisyon o kadar fazla artıyor. Ne kadar kaslarını zorluyorsan kasların o kadar gelişiyor. Ben <clears throat> hayatı da böyle görüyorum. O nedenle yani benim <clears throat> hayatımda olumsuz olan hiçbir şey yok. Şer olan hiçbir şey yok. Şer olarak değerlendirebileceğim hiçbir şey yok. Kötü olarak görebileceğim hiçbir şey yok. Kötü için de aynı. Diyorum ki benim hayatımda kötü olan hiçbir şey benimle kalmaz. Kötü olan her şey benim hayrımadır. Çünkü benim daha tecrübeli olmama, daha bilgili olmama, insanları daha iyi tanımama vesile olmaktadırlar. O yüzden kötü olarak da değerlendirdiğim bir şey yok. Ben genelde şunu söylüyorum. Söylenmesi gerekenleri söylemişim. Yapılması gerekenleri yapmışım. Olması gerekenler olmuş. Yaşanması gerekenleri yaşıyorum, yaşayacağım. Hakkımda en hayırlı olanlar bunlardır diyorum. Dolayısıyla hep hayata pozitif bakma şansına sahip oluyorum. Böylece de mutlu, huzurlu, refah içerisinde güven duygusuna sahip, gelecekten umutlu olarak yaşama şansına sahip oluyorum. Şimdi buraya kadar kendimden bahsettim. Şimdi ben o enteresan olan hikayeme geçmek istiyorum. Nedir enteresan olan hikayelerimden? Şimdi dedim ya, torbacılarla, hırsızlarla, gaspçılarla ceza yatıyoruz. Onlarla aynı ortamı paylaşıyoruz. Bir gün bunlara dedim ki, senin suçun ne? Dedi ki işte ben torba tutuyordum. O biri diyor işte ben gaspa çıktım. O biri diyor işte hırsızlık yaptım. O biri diyor şunu yaptım. Dedim ya bunları yaparken Ceza alacağınızı biliyor muydunuz? Tabii ki kimileri ya abi kafam güzeldi diyordu. Kimileri evet. Vurulmayı, vurmayı göze aldınız bunları yaparken dedim, değil mi? Evet. Cezayı göze aldınız. Evet. Bu suçlardan dolayı ailenizin yüzü aşağı yere eğildiğini de biliyorsunuz değil mi? Yani bugün ziyarete gelirlerken benim oğlum cezaevindedir derken suçunuzu söyleyemiyor. Veyahut da gelirken başı önde geliyor. Çünkü hiçbir ana, hiçbir baba, hiçbir abi, hiçbir amca, hiçbir dayı kendi yakınının uyuşturucu suçundan dolayı, hırsızlık suçundan dolayı, gasptan dolayı, dolandırıcılıktan dolayı ceza yatmasını istemez. Değil mi? Evet. O zaman siz neden bu suçlara meyil ettiniz? Neden bunları yaptınız? Tabii ki çoğu ekonomik nedenlerden ötürü. Yok abi, mesleğimiz yok. Ne yapacaktık? El alem yiyor, giyiyor, geziyor. Biz perişan haldeyiz. Ne yapaydık? Ne yapmamız gerekiyordu? İşte okula gittik. Lay lay lom. Okul bitti, geldik. Ama ihtiyaçlar bitmiyor. Televizyon açıyorsun, herkes iyi hayat yaşıyor. Dizi izliyorsun, herkes iyi hayat yaşıyor. Çevrene bakıyorsun, herkes iyi hayat yaşıyor. Ben niye yaşamayayım? Ben de neyle yaşayacaktım? Ancak bu yollarla ben de parayı bulurum düşüncesiyle bu yola yöneldim diyor. Bakıyorsun tabii, empati yapıyorsun, hapishanedesin. Anlamaya çalışıyorsun. Ve ben bunlarla sohbetlerimde sonunda şunu söylüyorum. Ya arkadaş, güzel kardeşim, sen bu suçu işlerken, bu suça meylederken, bu suça yönelirken bu suçun sonunda cezaevi olduğunu biliyorsun, vurulmak olduğunu biliyorsun, vurmak olduğunu biliyorsun, hapishaneyi biliyorsun, işkenceleri biliyorsun, yargılamaları biliyorsun. Yani her türlü zorluklarını da biliyorsun değil mi? Evet, biliyoruz ama ne yapalım?
Ne yapalım? Her yolun bir bedeli var. Bu yolun da bedeli bunlardır. Biz de göze aldık diyorlardı genelde. Ben de diyorum ki ya arkadaş, ya kardeşim, madem ki cezasını biliyorsunuz, sıkıntılarını biliyorsunuz, hapishanesini biliyorsunuz. Ya bu ülkede tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyen dünya kadar kodamanlar var. İnsanları kandıran, insanları aldatan, insanları dolandıran, insanları sömüren, fakat beyefendi gibi gözüken sayısız insanlar var. İşçilerin hakkını yiyen, vergisini ödemeyen, tefecilik yapan, her türlü ahlaksızlığı yapan insanlar var. Madem ki cezayı göze alıyorsunuz, madem ki vurmayı, vurulmayı göze alıyorsunuz, bu kadar bedeli göze alıyorsunuz, o zaman onların üzerine gitseydiniz de, o yolu koştursaydınız da hiç olmazsa yani yakınlarınız, aileleriniz de sizi ziyarete gelirken sizinle gurur duyabilseydi, iftihar edebilseydi, gariban insanlar, mağdur olan insanlar, çaresiz olan insanlar sizinle iftihar ediyor olsaydı, zalimlerin üzerine gidiyor, zalimlerden alıyor, zalimlerle çatışıyor denseydi daha iyi olmaz mıydı? Yani fakir, fukara, garip, kuraba insanların çocuklarını zehirliyor değil de halkın iliğini sömüren, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyen insanların üzerine gidiyor deseydiler, bunun denmesini sağlasaydınız daha iyi olmaz mıydı? İnanın hepsinin yüzü yere düştü, biliyor musun? Haklısın abi dedi. Biz bunu düşünemedik. Tabii ki orada bunu söylemek kolaydır. Ama öyle bir dönem ki zalimlerin üzerine gitmek kolay kolay tercih edilecek bir durum değil. Ama tercih edilmesi gereken bir durumdur.
Madem ki sen bu yolu koşturacaksın, gayrimeşru alemde yürüyeceksin. Madem ki sen hapishaneleri göze alıyorsun. Madem ki sen yüreğinle yürümeyi seçmişsin. O zaman garibanların güvendiği, inandığı, itimat ettiği, sığındığı kişi ol. Zalimlerin korktuğu kişi ol. Seni sevenlerin de, senin yakınlarının da iftihar ettiği kişi ol. Öyle söyledim, öyle diyordum, öyle düşünüyorum. Doğru olanın bu olduğunu düşünüyorum. İnsanlar yasalara bağlı, kanunlara saygılı bir şekilde yaşamayı seçmelidir. Ama eğer ki demin de söylediğim gibi ya ben gayrimeşru kovalayacağım demişsen, ben yüreğimle yol yürüyeceğim demişsen, o zaman öyle yol yürü ki fakir, fukara, garip, kuraba insanlar güvendiği, inandığı, itimat ettiği kişi ol, sığındığı kişi ol, yakınlarının, ailenin iftihar ettiği kişi ol, zalimlerin de, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenlerin de korktuğu kişi ol. Diyordum. Bunu, bu düşüncemi hep muhafaza ettim. Böyle düşünüyorum. Bu da hayat hikayelerimin içerisinde en enteresan olan hikayelerimden birisini de burada sizlerle paylaşmış oldum. Beni dinleyen herkese sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyorum. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum.